Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey kainatın yoktan var edicisi, yüceler yücesi Rabb-ı Zülcelal'imiz. Allah'ım, Ya Rabbi, sana sonsuz derecede hamd ediyoruz. Güzeller güzeli Efendimiz'e de salat ve selamlarımızı arz eyliyoruz. İlahi Ya Rabbi, bu belayı üzerimizden gider, bu sıkıntıdan bizleri kurtar, bu virüsü alıver Ya Rabbi. Şüphesiz ki giderecek, yok edecek, sağlık ve afiyet verecek olan sensin Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbim, bizlere acı, bizleri koru, ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver Allah'ım, dertlilerimize deva ver ya Rabbi, borçlularımıza edalar ihsan eyle Halık'ım. Ey yüceler yücesi Mevlamız, Rabbimiz, Allah'ımız, Rahman ve Rahim olan Halık'ımız, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizlere bakma ya Rabbi, hatalarımızı affeyle, tevbelerimizi kabul eyle. Bütün günahlarımıza gönülden tevbe ediyoruz. Sen dergâh-ı izzetinde kabul ile karin eyle ya Rabbi. Ey sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah'ımız, şu acılı günlerde özellikle bu hastalığın ilk muhatabı olan sağlıkçılarımıza, güvenlik güçlerimize ve bu konuda her kademede görev yapan, görevli ya da gönüllü olan, hizmete koşan bütün kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Sevabını lütfeyle ya Rabbi. Kendilerini muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, halkımıza da bu konuda gayret ver. Tedbir ve tevekküllü eyle, dualı eyle ya Rabbi, temkinli eyle Allah'ım. Ey sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah'ımız, şüphesiz ki sen her şeye gücü yeten ve dilediğini yapan Rabbimizsin. Sen ne dilersen o olur Allah'ım.
Ey yüceler yücesi Rabbimiz, hatalıyız biliyoruz, günahkarız biliyoruz, namazlar yok oldu gitti biliyoruz, edep ahlak kalmadı bitti biliyoruz ya Rabbi. Zinadır, fuhuştur ve faizdir aldı başını gitti. Sen bizlere şuur ver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, biliyoruz ki sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affet Allah'ım. Bağışla ya Rabbi. İçimizdeki gafillere bakma Allah'ım. Onları da bizlere uyarmayı nasip eyle ya Rabbi. Uyanışlarını lütfeyle ya Rabbi. Nasip eyle Allah'ım. Ey sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah'ımız, ancak sana kulluk yapar ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi bize bırakma ey Rabbimiz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Kabul olunmayan duadan sana sığınırız ya Rabbi. Faydasız ilimden sana sığınırız. Korkmayan kalpten sana sığınırız. Ve doymayan nefisten de sana sığınırız Allah'ım. Ya Rabbi kabul eyle ne olur. Affeyle ne olur, rahmetini, lütfunu esirgeme ne olur, memleketimizi ve İslam alemini kurtar ve koru ne olur ya Rabbi. Lütfedip ihsan eyle Allah'ım. Ey sonsuz güç ve kudret sahibi olan Allah'ımız, hamdimiz, senamız sanadır sonsuz derecede. Salat ve selamımız da o sevgili Peygamberimiz üzerine olsun. O başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün nebiler, Peygamberimizin âl ve ashabı, salihler, alimler, şehitler, bu hastalıktan vefat eden bütün kardeşlerimizin de ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.